Başbakanım duy sesimizi, bu yıl ata hepimizi. Fizik, kimya, müzik, tarih, güldürün hepimizi.
Lale hoştu eskiden, aklıma geldi birden. KPSS derdi yoktu, atanırdık hep birden. Lale hoştu eskiden, aklıma geldi birden. KPSS derdi yoktu, atanırdık hep birden.
Bak hepimiz bekarız, üç çocuğa adayız. Ne olur gör halimizi, her zaman yanındayız.
Lale hoştu eskiden, aklıma geldi birden. KPSS derdi yoktu, atanırdık hep birden. Lale hoştu eskiden, aklıma geldi birden. KPSS derdi yoktu, atanırdık hep birden.